Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli ve balon pişi yapacağız inşallah. Yapım aşamasıyla başlayalım. üç su bardağı elimiz yanmayacak kadar ılıttım suyumuzu. Derin bir kabımızın içine alalım. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var, toz şekerimiz ve bir paket instant mayamız var. İçine dökelim. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar elimiz yanmayacak şekilde suyumuz ılık olması gerekiyor. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyelim. Yapımı çok kolay. Tadı o kadar güzel. Sabah kahvaltıların vazgeçilmesi pişi. Yoğurma işlemine geçelim arkadaşlar. Ben unu aldığı kadar diyorum ama buraya sekiz bardak su ayarlamış, un ayarlamıştım. Unumuz kıvamına göre ayarlayacağım. Unu kontrollü dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hepsini birden dökersek kıvamı sonra ayarlayamayabiliriz. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Üzerine biraz un efeledim. Streç filmle kapatalım.
Yarım saat sonra mayalanacak inşallah arkadaşlar. Üzerini de bir bez yardımıyla kapatalım ve mayalanmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, bezimizi kaldırıyoruz ve hamurumuz yarım saat sonra mayalandı. Streçimizi kaldırıyoruz. Unu epeledik. Streçimize yapışmadı arkadaşlar. yedi su bardağı un kullandım bu tarife. Şimdi hamurumuzdan tezgahımızın üzerine hafif un serpelim. Hamurumuzdan biraz parça kopardım ve beze yapacağım. Merdane yardımıyla açacağım. Hamurumuzun inceliğini göz kararı ayarlıyoruz arkadaşlar. Ocağımızın altını da açalım bu arada. Isına dursun. Bir büyük boy sıvı yağımız var. İçerisine dökelim. Tavamızın uygun bir derin kabımızın içine ısına dursun. Arkadaşlar bir bardak yardımı ile balon pişimizi yapacağız. Daha sonra içli pişi yapacağım inşallah. Eğer küçük derseniz kase de kullanabiliriz. Küçük kaselerden. Ama bu tam ideal oluyor. Balon pişi için e, bardakla kestiğimiz kısmı hazırladım.
Yağ da ısınıyor. Ve kabımızın içinde kalan hamuru da aldım tezgahımıza. Şimdi onu da açalım. Ben peynir maydanozlu maydanoz doğradım. Yarım bağ. Peynirli yapacağım ama patatesli, kıymalı, nasıl isterseniz arzuya göre. Açtığımız hamuru kase yardımıyla içine, kabımızın içine peynir ve maydanoz almıştım arkadaşlar. Poğaça pişime kapatıyoruz. İçli pişilerimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi sırasıyla kızartalım. Isınan yağımıza pişilerimizi bırakalım. Kabımızın aldığı kadar koyalım arkadaşlar.
Kızaran içli pişilerimizi de servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, pişimiz hazır. on numara beş yıldız oldu. Güzel bir çaylı demle harika gider. İçli pişimiz ve balon pişimiz. Afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.